Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün başka bir hesaptayız. Ee, bu arada çok uzun süre video atamadım. Çok özür dilerim. Böyle buradaki tüm arabalarımı modifili mu burada olan arabaları modifiyelemeye başlayacağım. Yani modifile söyleyemedim arkadaşlar. Modifiyemeye çalışacağım. O, yapabildiklerimi yapacağım. Arkadaşlar arabalarımız bunlar. Zaten içlerinde modifiyeliler var. Ama en iyisi Nissan G T R tabi. Arabamız bunlar. İşte dediğim gibi. Ee, isterseniz başlayalım en baştaki arabadan. Arkadaşlar bu arabamız yani ee, yirmi bir sıfır yedi Lada. Ee, bunu da şöyle böyle şey yapmaya çalıştım işte modifiye edemeye. Hızı bayağı fazla H P'si. Şurada görüyorsunuz beş yüz altmış yedi H P. Ee, motor gücünde hepsi şöyle arttıran hepsi var. Böyle. Sonra bakalım. Honda Civic var. Bu da Türkiye modifiyeli. Ay adamımız biraz şey ama işte böyle bir modifiyeli arabamız var. Bu da modifiyeli. Bu da modifiyeli, az önce gösterdiğim araba. E, Tofaş'ımız da modifiyeli. Krom. Ee, sonra Transit'imiz var. Transit modifiyesiz. Ee, onu yaparız. Ee, burada bir tane daha arabamız var. Ben bunu e, şey yaptım. İşte Hüzeyfe abimizin videosundan bulup e, Hüzeyfe abimizin videosundan bulup bu böyle bir Ford yaptım. Sonra böyle modifiyesiz bir arabamız var. Hatta ilk bununla başlamaktan başlamak düşünüyorum. Burada bir tane şeyimiz var. Dodge Challenger'ımız. Ee, burada bir tane modifiyeli S iki binimiz var. S iki binimiz var. Burada bir tane Nissan'ımız var işte.
Evet, hadi başlayalım. Nereden başlayacağım ben? Ben bu arabadan başlayacağım arkadaşlar. Önce bir krom iç mekan indirilsin. Ee, önce bir krom yapacağım arabaya. Şöyle. Hangi renk olsun? Ee, turkuaz olur ya, yakışır. Şöyle. Heh. Güzel. Sonra aynasal full yapalım. Ee, sonra aynasal. Aynasal da şöyle yapalım. Sonra yansıma. Yansımayı da şöyle yapalım. Ona renk zaten. Tekerlekleri şöyle yapacağım. Aynasal böyle olsun. Ay. Aynasal ee, böyle olsun. Yansıma böyle olsun. Sonra metin mi? Metin ne ya? Metini bilmiyorum arkadaşlar. Ana renk zaten. Penceremiz full siyah olsun. Şöyle. Şöyle. Renk. Aynası da siyah. Renk. Renk. Heh. Duman yok. Kaliperler. Bunu siyah değil de bunu da krom yapmaya çalışırsak aynen. Sonra bu arkadaşlar arabamızın rengi böyle oldu. Şimdi gelelim. Bayrak eklemeyeceğim. Boş olsun bu. Polis olmak istemiyorum. Jantlar, çıkarmalar, bayraklar, plaka çıkarmalar, çakır ışıkları, polis. Nerede ya? Yok arkadaşlar galiba. Arabamız böyle. Arabaya şey takacaktım da. Arkadaşlar arabamız böyle. Böyle bir tane de araba yaptık.
Şimdi transitimizi modifiyeleyelim. Transiti modifiye edemeyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü bunun da bir videosu gelecek. Ambulans yapmaya çalışacağım transiti. Arkadaşlar bu arada bana daha güncelleme gelmedi. Sprinter gelecek güncellemede. Ee, onu da ambulans yapmaya çalışacağım. Ambulans ya da ne diyeyim? Ee, kargocu falan. İlk hangisinden başlayalım arkadaşlar? Bence ilk sürmeye yaptığımız arabadan başlayalım. Yeni arabalar, araba almayacağım. Başla. Bakalım. Şurada. Evet. Ay. Ne oluyor ya? Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a mı girdi az önce? Uy uy vay vay vay. İçine bakın içine. Ön dikiz aynası var. Uy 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 uy. İçine bakın içine. Araba iyiymiş arkadaşlar. Arkadaşlar iyi. İyi vallahi arabamız. Bir pazara gideceğim. Allah. Az yavaşlayalım. Duracağım çünkü. Arkadaşlar şöyle dıştan da göstereyim. Kaza yapmayalım da arabamızı satarsak falan.
Bakalım neler varmış. Adam kaça satar? Şu arabayı. Güzel de satsın canım. Arkadaşlar bu arada böyle arabalarda yapınca hiçbir şey olmuyor. Kapılar falan açık olmuyor. Diğer yüz yirmi beş pazarlık mı yapacak ki? Neyse. Galiba çok biri olmayana mı denk geldik? Biri geliyor. Kırmızı arabalı biri. Gelsin. Bakalım bir. Geldi. Geldi geldi geldi. Hoş geldin kanka. Ha, güzel mi? Arabası yok. Arabası güzel mi? Değil. Öyle. Ay çarpma çarpma çarpma. Bir arabadan ineceğim. Bir satma. Aha arkadaşlar. Aa, biri arabamı çaldı. Arabamı çalmayın. Bırak lan arabamı. Lan sen var ya. Neyse, istediği kadar götürsün. <laughs> Çıktım. Oy. Vallahi bir T L'ye aldık. bin T L'ye. Aa, bin T L'ye sattı adam ya. Garaj. Arabam duruyor mu? Evet duruyor. Durmaz mı? Burada. Bunu boş ver ya. Bir arabam oldu artık. Adam sağ olsun. Diyeceğim arkadaşlar. Süspansiyon diyeceğim. Aks uzunluğu ne oluyor? Bunları on yapacağım.
Bunu altmış yapacağım. Neyse ya. Sıfırla diyeceğim. Bunları tek arttıracağım. Bunları da tekrar arttıracağım. Hadi bakalım. Bitti diyeceğim. Bunu şimdi. Evet. Neyse arkadaşlar, garaj. Araba güncelleme. Süspansiyonu sıfırla. Bitti de. Ama ağırlık merkezini yine oynama. Çık. Arabayı al. Araba güncellemede iç mekanı indirsin bu. Anne. Evet arkadaşlar, iç mekanı indirsin ve burada videomuzu sona eriyoruz. Görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Orada ben modifiyeyi söyleyemedim. Şimdi söyleyebildim ama işte onu yazarsanız iyi olur yorumlara. Ben de alıştırma yaparım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.